Takipçileri, Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz. Kanalın adını değiştirdiğim için arkadaşlar şaşırıyorum bazen. Medine Hanım'ın adını da koyduk beraber. Bu açtırdı kanalı. Biz görmüş olduğunuz gibi gene alışverişteyiz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olsam ben hiç iyi değilim. Tansiyon düşüyor sürekli. Sinir, stres, her şekilde sinir, stres beni hasta ediyor arkadaşlar. Bugün biraz sebze, biraz eve alışveriş yaptım. İndirimde olanlardan aldım. Arkadaşlar 30 milyon, 40 milyon 1 kilo soğan. 101'de 5 TL'ye aldım ben bunu.
Çok severim.
Mandalina aldım. 10 liraya. Salatalık düşmüş arkadaşlar. 5 lira. Evet 5 liraydı. Salatalık aldım. Havuç aldım. Beslenmeye koymak için. Domatesi az aldım. Pazara çıkınca alacağım. Pazara gitmeden aldım.
Üzüm.
Üzüm aldım. 1 kilo üzüm aldım. Elma aldım. Küt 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 küt. Limon aldım. Çorbalara, bizim evde çorba devamlı bir şey söylemiştim arkadaşlar. Beslenmeye meyve suyu ve süt aldım. Zeytin indirimdeymiş. Sele zeytin aldım. Zeytin, yeşil zeytin varamadım kadının yanına. Bugün rahatsızdım arkadaşlar. Gidecektim. Gidemedim. Peynir indirimdeymiş. Peynir aldım. 2 tane yağ aldım. Kahvaltıda yumurta falan pişirmeye. Salam aldım. Sucuk aldım. Medine'ye çerez aldım. Tabii ben kahvesiz yapamam. Asla kahvesiz yapamam. Kahve aldım. Süt aldım. Pasta yapacağım arkadaşlar. Pasta yaparken de size çekeceğim. Kekini hazır aldım. Fırınım var arkadaşlar da. Kim indirecek? Hiç dermanım yok. Şu bir yumurta için 3 yer gezdim. Bir tane bir koli yumurta için. Arkadaşlar yumurta indirimde değil, yumurta kalmamış. Ya da kaldırmışlar. Zor bulduk yumurtayı. En son BİM'de bulduk. BİM'de de kaç TL ya aldık? BİM'de de 89, yani 90 liraya aldık bir koli yumurtayı. 101'de normalde 70 liralık yumurtayı. Yoğurt indirimde arkadaşlar. 3 kilosu kaç burada yazıyor ya. Reçel aldım. Çilek reçeli. Küçük küçük kavanoz alıyorum. Yetmiyor arkadaşlar. Beslenmeye falan da koyuyorum. Çilekli soda aldım. Olmazsa olmazım. Kışın çekirdek stres atmaya aldık. İçecek aldım bir tane. Gelen giden olur diye. Medine'ye çökemel aldık. Bunu aldım. Bir de bunu almış Medine. Gözünüz görmedi. Jelibonunu çökemeli. Tabii benim de sakızlarım. Sakızsız asla. Arkadaşlar daha buradan ayırdıklarım da var. Hepsi ne kadar tuttu?
1053 TL tuttu. Tabii ben bunların hiçbirini getiremem. Teşekkür ediyorum buradan turistime. Gene imdadıma her zamanki gibi yetişti. Beni getirdi. Çocukla beraber eve kadar taşıdı eşyalarımı. Getirdi buraya. Hatta kamerayı da o çekiyor. <laughs> Buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun Turişkom benim. Çok sağ olsun. Vallahi arkadaşlar, hiç iyi değilim ben bugün, söylediğim gibi rahatsızım. Bugün size yemek videosu çekemedim. Yarın oduna gideceğiz. Yani odun dedim, tutuşturmalık toplayacağız. Bir çuval tutuşturmaya böyle torbayla diyeyim siz, yani ben Anadolu, İç Anadolu olarak konuşayım. Bir torba talaşa 800 TL dediği için bizde orman var burada. Kozalak toplayacağız. Medine ve Turuşko da gelecek, bizi çekecek orada. Beraber yarın oraya gideceğiz. Bugün kelle yaptım arkadaşlar. Çekemedim. Bir yattım, bir kelleye baktım. Hatta unutmuşum. Çocuğu bile unutmuşum.
Evet arkadaşlar, unuttum.
Buradan hatta B12 <laughs> eksikliğim başladı arkadaşlar. Bende B12 eksikliği var. Dediğim gibi ameliyat olduğumdan dolayı kaynaklı kansızlık var. Ama ben B12 ilaçlarını içemiyorum. Benim midem patlayacak dereceye gelen mide kanaması geçiriyorum. Ben iki sefer mide kanaması atlattım B12 hapı içtiğimden. Arkadaşlar, sizin de önereceğiniz bir şey varsa yeşil mercimek gaz yapıyor. Yasak, yiyemiyorum. Yani nohut, fasulye fazla tüketemiyorum. Gaz yapıyor diye. Bir diye gaz yapıyor. Yiyemiyorum. Sizin de önereceğiniz bir şeyler varsa tavsiye ederseniz, yorumlarda belirtirseniz kullanırım, uygularım. Dalak alacağım. Şiş yapakanım balkonun önünde mangal türü şiş de yapakan, onu çekeceğim size arkadaşlar. Kelleyi çekemedim, kusura bakmayın, Medine yedi.
Evet arkadaşlar,
Ben de biraz yedikten sonra kendime geldim. Yoksa kafam sürekli gidiyordu. Arkadaşlar, kanalımızda kalın. Bize abone olun, like atın, yorum atın. Görüntülerimiz artmış. Artık bizi çocuklar da izliyormuş. Hatta bir tane çocuk demiş ki teyze Medine'ye ne o kadar alıyorsun? Bizim annemiz bir tane meyve suyu bile zor alıyor. Arkadaşlar, ben de devamlı Medine'ye bu kadar meyve suyu, bu kadar yiyecek almıyorum. Bu aylık genel yani. Sürekli böyle alışveriş yapmıyorum. Dolapta bir şey kalmadı çocuğa. Meyve okula açıldı açalı bir kere gittim pazara. Gidemiyorum her zaman. Ondan aldım meyve işte, mandalina falan aldım. Medine zaten çok meyve tüketen bir insan değil. Böyle abur cubur da pek verdiğimde pasta yaparken de size çekeceğim. Pastayı da bir özel günümüz yok. Ama canımız istedi.
Evet.
Dışarıda satılan pastaları sevmiyorum. Kekini yapıyorum arkadaşlar. Kışın size bol bol poğaça, kek, börek videosu gelecek. Kanalımıza kalın. Bize abone olun, like atın, yorum atın.
Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.